Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız ama yanımda Yas var.
Evet benim yani ben hep dans ve çok severim. Bugün çok mutluyum.
Neden mutlusun?
Çünkü biraz hava karardı ama hava çok geç. Neyse.
Hava çok geç diyor ya. Bir tane fotoğraf çekeyim.
Yani erken.
Erken diyor. Kalp koyacağım. Ya da koy.
İsmimi gösteriyorum. Şey koydum, kalp koydum.
Hmm.
Şuraya koyayım da anlamasınlar.
Ne anlamasınlar?
Kalbi. De burada olduğunu.
Hadi gel pet takası yapalım.
Hadi da.
Hadi partiye mi gidelim? Partiye gideceğim ben.
Bak ben bir, te, bir kere bundan çekmiştim. Ben bunu çöpe mi atsam? Neyse abim de var ki. Ya adam senin kısa sonunda bunu senin.
Öyle diyorsun kız. Kız dur. Melisa. Kedi Star.
Neredeydim ben?
Dur Berk. Jenny kim? Hilal. Hilal. Ya sen de Hilal'e git. Hadi arkamdan gel.
Ve sana o etiketi yapıştırması ve sana o etiketi yapıştırmasına izin vermeyeceğim.
Hadi gel. Gel kız. Ay dur, ben seni davet etmedim. Davet et. Geldi.
Delemiyorum.
Nedenmiş?
Demiyorum. Beni istemiyor.
Dur bakayım. Ben neye gelmiştim? Hilal. Sen de Hilal'e git. Hilal'leri de güzelmiş. Neyse ben Silah'ı istek atayım. Ha?
Ne koyacaksın? Ben sana şeyi verebilirim.
Ya çok çirkin.
Evet. Ama ben bu kulübü verebilirim.
Hayır.
Nerede? Ya. Nasıl? Sen Hilal'in evinde buluyor musun? Artık.
Hayır.
Neyse ben de şeye... Kimdi ya? Ayas'ın takas hesabı. Onu atalım. Kabul etmedi. Hemen Sehide. Sahide. Kelebek. Aa. Ne atacağım?
Ay anne.
Karnım ağrıyor. Sıla. Sıla'ya atmış mıydık? Yok. Atmıştık galiba ama neyse. Hmm. Hadi vereyim bu seferlik. Hadi.
Bana yiyor musun?
Ne ya?
Dinozoru.
Hı hı. Da. Bunu atacağım.
Bunu mu dedim?
Kabul etti mi? Yok. Yas neden gelemiyor ya?
Bin, bin, bin. Panya, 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 panya.
Yas. Gel. Anne. Hilal yok. Neyse. Ben de yanına mı gitsem?
Evime gitme. Burası benim evim. Evet. Ben yine ev aldım partiden.
Bir bana istek at. Ne vereceksin? Ben tiki istiyorum. Tiki. Ver. Ben de sana şey verebilirim tikin karşı, karşılığında Robi. Tiki.
Arayacağım şimdi onu. Ya olmazsa? Sakin ol. Çık.
Ama bunda.
Evet var.
Başka bir şey.
Soy tilkisi de vereyim. Çünkü bir tane daha var. Vereyim mi?
Açmadı. Aradı beni. Merak etme. Kurtaracağım seni. Tamam.
O zaman ona ben
Sakin ol. Tamam.
neyi vereyim ki? Şekeri mi versem çiçeği mi? Gökkuşağı ateş tilkisi. Kesin kabul etmez. <laughs> O zaman ben de yeni pet alırım. Aa, çarkı çevirmemişim. Bakalım ne çıkacak. Wow.
Hoş geldiniz.
Um, ben bu part... Aa, tiki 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 tiki. Tiki var. Tikili karşılığında sana bunu verelim.
Nasıl bir savaş veriyor sen biliyor musun?
Tiki. Tiki. Tiki.
Ya sende var ya tiki.
Evet var ama. Benimki daha iyi, hadi ver. Aa.
Ben gayet
Ya verecek misin artık? İşte bu. Bunu vermeyeyim mi? Çilek.
Annesisin öyle mi ya? Sen annesi olduğunu hatırlıyor musun ya? Ne biçim bir annesin sen? Bir dön kendine bak ya.
Bir küçücük ayıcık varmış. Bende yok ya.
Bilmiyorum ki güveneyim senin anneliğine. Ya senin içinden böyle koca meraklısı, sesten bir aşk kadını çıktı ya.
Of, bende yok ya. Son. Neyse. Bende yok, bende yok. Bende yok. Bende A, parti sonlandı. Peki sana bunu versin. Aa, ama bir dinleseydik. Neyse. Bugün de hiç pet takası yapmadan olmasa yalvarıyorum ya. Aa. Dur bakayım o ne verecek. Bunu mu istedim ben? Tiki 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 lütfen ya. Lütfen ver, yalvarıyorum. <laughs> Gerekirse bunu veririm.
Lütfen. Lütfen.
İşte abimin şarkısı değil mi bu?
Rüzgar abi bir şapkası derken.
Çünkü bu şey Grammy.
İnşallah verir. Ya. Bir tane verelim, gel buraya. Gel hadi. Bunu versem. Ona da ben bunu veririm. Hiç sevmiyorum. Ama bunu mu verirsin? Versem. Neyse. Aa, bana istek attı. Mustafa. Ona şey verebilirim aslında. Kış kapı. <laughs> Sıra dışı bak bu. Siyah tek boylu sat mı? Bende var mı? Tamam, ben de kendime
Çıkış.
dikiş mi?
Çıkış.
Flash nerede ya? Nasıl gideceğim? Neyse.
Evime gidip bak.
Aa, Deniz benimle aynı isim. Attım. Kabul edelim inşallah. Elimde nasıl telefon tutuyor? Neyse. Şimdi size Şimdi size galerimi göstereceğim. Evet, ismim Deniz Poy. E, numaram da dokuz dokuz bilmiyorum ki. E, dokuz yüz altı e, doksan altı yüz altmış yedi. Fotoğraflar bunlar. Belki bir diğer videomda şey izleyebiliriz. Özgüç T V. Özgüç T V biliyor musunuz? Gerçekten çok iyi bir kanal. Biraz küfür etse de ben seviyorum. Maya P K X, P K X'yi de izleyebilirsiniz. O da iyi bir kanal. Neyse. Vanilya atacağım. Vanilya. Bu mu bana atacak? Pet, pet takas. Aha. Bakın bu da Özgüç T V.
Neyse. At, atıyorum, atıyorum. Um, aa işkence. Aa bana versene.
Çikiş. Bunun ismi ne? Büyük ayıcık mı?
Hadi.
Minik ayıcık mı?
Yok, Leyla. Leyla.
Şu aydın aydın.
Bu mu? Aa biri bana.
Aydın evet.
Leyla işte. Aa bunu bana.
Ayıcı ayıcık.
Ya işte onun ismi.
Ayıcık.
Onun karşılığında sana bir şey vermem ya da. Ya. Yapamadım. Yapamamış.
Pembe yap pembe. Pembe.
Leyla'yı. Ay Leyla galiba ismi. Leyla.
Ye.
Evet Leyla hadi ya. Leyla da nasıl? Ne yapacağım? Bu neymiş? Ah papatya. Papatya yaptım.
Papatya senin baba.
Rumi. Bunu verir miyim ben sana pardon da. Şey tiki var mı? Of tiki ver işte, vermeyeceksen de git abi. Çok sinirlendim bir anda. Lütfen pet takası yapayım. Üzgünüm demek ki bile. Abi bana pet takası attı. Evet. Bana evet. Bana. Bana. Evet. Onun karşılığında sana. Peki geri koy Ruby'yi. Ev hayvanları bunlar. Bunlar. Ama dur. Ev hayvanlarımı gösteriyordum. Bu kim? Kalp. Kalp yani. Artık şey yapamayacağım kesin ya.
Asra bana versene botunu. Asra bana tiki ver. Tiki. Tiki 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 tiki. Dur tiki. Tiki. Tiki karşılığında bunu vermem. Trix. Trix karşılığında sana bunu verebilirim. Of lütfen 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 ya. Of tamam bunu yapacağım. Aa robot. Robot karşılığında sana. Şoker sadık dost. Gotik kedi de. <laughs> Of. Sana bunun karşılığında Rumi veririm. Hı. Biraz kötü bir takas. Takas ama sevdim ben bu peti. Seviyorum yani. Sıra dışı. Ay tamam sıra dışı vereyim sana kalp. Efsanevi sıra dışı nasıl olacak hiç? Efsanevi mi? Ben bunu arkadaşlık isteği atacağım. İyi bir kısa benziyor. Neyse. Pembe diyorum. Ne diyorum? Özgü Fanmaya. Pembe. Tamam pembe bir şey verir. Bende var. Değil mi? Var mı? Dur bakayım. Var. Şeker. Bu kelemun. Bu kelemun. Bu kelemun çıkaracağım ya. Rengi yeşil. <laughs> Bu kelemunum var. Bu kelemun. Bu kelemunum var. Bu kelemun. Hadi. Bu kelemunum var. Bu kelemunum. Lütfen tamam verir verin. Tamam tamam. Hey vereyim ha. Vereceğim tamam. Ah.
Of ver artık ver. Ver, vermeyecek misin? Beni taşır mısın? Ben taşırım. Taşırım. <laughs> Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.